Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda adın neydi senin? Ben senin adını unuttum ya.
Emirhan.
Heh, Emir. Emir var. Ay. Çıkmıyor.
Abi yemek çıktı.
Ben arkana doğru çıktım. Ben yukarı doğru çıkıyorum.
Tamam, ben de geliyorum.
Hop, şurada güzel
Sana doğru gel. Ben de bot çıktı sanki.
taş kılıcı var. Al.
Ne bot çıktı? Yok. Allah.
O sesler ne öyle tak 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 diye?
Neyden?
Senden.
Evet. Evet.
Dia.
Tamam.
Benim aldığım chestlere bir daha bakma, bulamazsın hiçbir şey.
Tamam.
Aşağıda adam var, aşağıda adam var. Dal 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 dal.
Tamam. Oğlum öndesin laglı.
Of, aldım.
Hop eşyaları aldım. Anan adamlar kaç.
Ama adam öldürecek beni.
Gel gel. Ben şu adamın kıyafetlerini giyeyim. Neredesin?
Adama dalıyorum.
Adama mı dalıyor?
Evet.
Ben de geliyorum. Seni tek bırakmam. Ölme de yeter bu gece.
Çabuk çabuk çabuk.
Geldim geldim. Yanlışlıkla Çi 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 adam kaç lan? Ha.
Lan bana bir vursalar öleceğim ha.
Vurma. Hop. Üç okum var. Gel eşya atacağım sana.
Bana zırh at.
Zırh.
Yes.
Ayakkabın nasıl? Kötü. Al.
Ayakkabım iyi.
Adam adam adam. Adam adam.
Ben öndeki adama koştum.
Diğerine mi koştun?
Evet.
Tamam ben ona geliyorum. Ne tarafa gittiniz?
Öf.
Ben kayboldum lan. Ne tarafa gittiniz lan? Ben ortada bekliyorum sizi.
Ortaya gidiyor adam. Bak gördün mü adamı?
Gördüm gördüm. Dönsün adam inşallah dönür. İkili tren mi onlar?
Yok. Az önce savaş yaptılar.
Görmedim de. Kestim mi?
Hayır. Ama kestim.
Tamam
Daha yeni kesiyorum. Hop.
ben kestim.
Oba.
Karnım acıktı lan. Al şapka.
Bir dakika dur dur. Orada atma, gel buraya at.
Tamam. Diya da var bende.
Bende de var. At diyayı.
At. Dur al. Al.
O sesler mi böyle tak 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 ya?
Ben de bilmiyorum ki oğlum.
Öf.
Çubuk var mı bir tane?
Aa, benden de sana demir.
Çubuk. Bende demir iki tane var, çubuk lazım.
Bana da çubuk lazım. Gel, belki ortadan bırakmışlardır adamlar.
Tüm pis. He?
Belki adamlar ortada bırakmışlardır.
Tamam bakalım.
Şurada ne var? Tuzak mı burası?
Orta şurası. Lan neredesin sen?
Oo, demir pantolon.
Tamam gördüm seni. Arkandayım.
Lan inşallah tuzağa falan düşmemişizdir.
He?
İnşallah tuzağa falan düşmemişizdir. Sana demir pantolon var.
Yok.
Al.
Demir set oldum sayılır. Demir setim zaten pantolon. Lan heh.
Al demir sesi.
Sağ ol.
Burada da bana lazım olan şeyler çıktı. Ben de sadece kafalık.
Bana taş kılıç lazım. Bir de ya da stick. Demir kılıç yap.
Aynen. Stick lazım bize. Gemi çıksa o da güzel. Hop bir tane daha dia.
Bir diya daha bulursak iki stick lazım olacak. Çıkışa geldik.
Güzel yermiş ha burası. Bayağı şeyler topladık.
Aynen.
Gel geri dönelim.
Burada chest olması lazım. Ve sana yok, sende onlar varmış. Boşuna aldım.
Ne var bana? Ne buldun içinden?
Sana lazım olan, sana demir başlık lazım mı?
Evet tabii ki. Al sana taş kılıç.
Ana at,
Chest'in içinde.
sana de demir başlık getiriyorum. Al.
Oo. Tamam, full set.
Aynen. Ben şunları alayım.
Orta nerede lan? Orta nerede ya? Orta nerede kaldı?
Orta. Kaybolduk. Allah. Allah. İki kalbim kaldı, sakın vurma. Adam dalarsa ben kesilirim.
Öf.
Sen nerede?
Hep bir tane bile şey çıkmadı ya.
Canım dolması lazım.
Orta nerede ya? Biz ortayı kaybettik.
Şu ileride olması gerekmiyor mu abi?
Şu karşıda.
Hoppa. Tekne var mı diye bakayım, yok. Bir de bir okum kalmış. Benim ok yapmam lazım. Ok eşyaları var mı sende?
Evet.
Atar mısın?
Tüy var. Sadece.
Ha, stick yok o zaman. Şurada chest gördüm. Suyun altına chest koymuşlar. Yaprakmış ya, chest sandım.
<laughs> Ben bunu yukarı çıkacağım, sonra aşağı o tarafa doğru gideceğim.
Tamam. Senin kanalının adı ne?
Benim kanalımın adı Oyuncu Erdem Gamers.
Tamam.
Öf, çıkmıyor.
Ben çıktım.
Nasıl çıktın ya? Nasıl ben çıktım?
Ananı düştüm lan. Aha chest.
Abi burada nasıl öyle?
Stick çıktı.
Kaç tane?
Bir tane. <laughs> Al al.
Ya.
Sen de kılıç yap. Ah attım. Burada başka chest var mı diye bakayım.
O sesler ne öyle? Bıktım ha bu sesten.
He?
Bıktım bu sesten, tak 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 geliyor.
Oğlum bilmiyorum ki.
Gel gel, şurada bak chest var, onu al.
Aa gördüm. Ya boş çıktı.
Ben şu karşı ağaca atladım.
Hop, hop.
Üf.
Chest buldum, hiçbir şey çıkmadı.
Ortada adam yok. Gel. Ben şuradan suya atlayabilir miyim?
Geliyor.
Atlarım.
Atlama. Bence. Atladı ya. Ben adam geliyor mu diye bakıyorum.
Ben şuradan bir kılıç.
Ne kılıç?
Ya. Hop. Elma.
Geliyor. Ben şu chestlere bakayım. Bir stick çıkmaz mı ya?
Ya aramayın ya. Videoyu bozacaklar ya.
Onun ok at. Adam adam. Adam gel.
Bekleme bile, dal dal. Bak şurada da adam var. Adam hack ya la.
Ona gidiyorum. Vallahi de.
Hey, aşağı atladı, geri gelmedi. Ben şuradan çıkacağım yukarı.
Ben de şuradan. Ok lazım bana ya.
Oy düşüyordum ölüyordum.
Ölüyorum.
Geldim geldim, dayan dayan geldim.
Ölüyorum. Yarım kalp.
Uf! Adam aldım.
Yarım kalp kanka.
Ben adam aldım.
İki kalp.
Stick stick stick.
Başka adam da var.
Stick var, gel.
Tamam. Neredesin?
Ben geliyorum, merak etme, geç geri.
Heh.
Geç geri geç geri geç geri.
Boşuna geldim bu kadar.
Geç ortaya.
Ölürsem küfür ederim.
Küfür etme. Videodayız. Küfür etme, ne o küfür. Ben şimdi şu eşyaları bir aşağı atayım.
Ne?
Bazı eşyaları aşağı atıyorum.
Bak. Bakayım ne eşyaları attım. Adam gelirse oğlum beni keserse ne yapacağız?
Al sana 5 tane ok. Al stick.
Lan içine attın onların ya.
Al sana demir. Yemek falan da attım.
Lan.
<laughs>
Tüm çöpleri bana attın, hadi gel. Ben şunları şuraya boşaltayım.
Bunlar da chestleri yenileme şeyi yok mu?
He?
Bunda chestler yenilenmiyor mu?
Yenilenmiyor galiba.
Önceden yenileniyordu. Orayı yak ha. Bırakma öyle. Ganimet orası.
Yaptın mı diye kılıç.
Anam! Hepsini ben aldım.
Hadi. Al Steve. Sen diyaları ver ben yapayım.
Bende bir tane diye var.
Dur. Buluruz. Kesin tren var. Evet. Ve biri bize dalacak.
Bize de almak demek ölüm demek.
Tamam.
Ok var mı yazmış? Var yazdı.
O zaman ayvayı yedik. Bende boş ok var. Başka yok.
Ya chestler yenileniyordu galiba hatırladığıma göre. Oo.
Yenilenmesi lazım diyor. Şu tiyamlar kapışsa ortaya gelip biz yokken işte 3 kişi kalır, bir tiyama dalarız.
Sen ok yapamıyor musun?
He?
Ok yapamıyor musun?
Ok yapamıyor.
Gel kesek yapmış.
He?
Gel kesek yazmış. Ortadayız yazdım, gel kesek yazmış. Sen demir şey yapsana, demir kılıç.
Demir kılıç.
Evet ya.
Aa doğru.
Kaç tane demir var?
Adamlar geliyor, adamlar geliyor.
Ananı canım azaldı.
Abi o diamond kılıcı var. Dal dal dal, diamond kılıcı dal. Öldüm.
Öldün mü?
Öleceğim.
Neresi? Lan iki kişi daldı. Abi yandım, öldüm öldüm ya, öldüm ya.
Ben de öldüm. Ben tam öldüm.
Abi öldüm yanmaktan ya.
Arkadaşlar burada bir videonun daha sonuna geldik. İyi günler.
Ve
Görüşmek üzere.